Geçmiş tarihlerde tabii bu Emevi zihniyetiyle günümüze kadar gelmiş olan İslam anlayışı monarşilerle, saltanat sistemleriyle geldiği için İslam'dan bahsedildiği zaman insanlarımızın birçoğu burada bir yanılsamaya kapılıyorlar ve maalesef tedirgin oluyorlar. Halbuki öyle değil. İslam sevgi dinidir, barış dinidir, merhamet dinidir. Hatta bu yüz altmış projesiyle gayrimüslimleri de kapsamaktadır. Birleşmiş Milletler hiçbir zaman insanlığın yararına, özellikle İslam coğrafyalarında yaşanan acı hadiselere müdahil olmadı. Bosna örneğinde olduğu gibi, Gazze'de, Doğu Türkistan'da, Patani'de, Arakan'da olduğu gibi. Yani bütün bunlar yaşanırken biz o zaman Müslümanlar olarak yeni bir dünya düzeni kurmak ödevindeyiz. Yeni Birleşmiş Milletleri tesis etmek ödevindeyiz. Bu bizim için imani bir vecibedir. O bölünmüşlüğümüzün sonlandırılması ise Enbiya suresinin doksan ikinci ayeti kerimesinde Allahu Teala diyor, sizin ümmetiniz bir tek ümmettir. Bizim parçalanlara, parçalara bölünmüş olmamız sosyal şirktir. Bu şirkten ümmet olarak kurtulmak ödevindeyiz. Bütün mesele bu kardeşim. Eyvallah.